Hanımlar hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kurabiye yapacağız. Kuru meyvelerden kurabiye yapacağız. Şöyle e, yoğurma kabımıza bir iki yüz elli milimlik bardakla bir bardak pudra şekeri, aynı ölçüde bir bardak sıvı yağ. Arkadaşlar e, kurabiye ile katı yağlı olacak diye bir şey yok. Sıvı yağlı da çok güzel kurabiye oluyor. Yağımızı ilave ettik. Aynı ölçüde bir bardak yoğurt. Şöyle iki, iki adet yumurta. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilya. Şurada bir bardak dudumuz var. Biraz ıslattık. Bir bardak üzüm var. Kuru üzüm. Şöyle bir kasede e, kayısımız var. Bunu da e, doğradık. Biraz suda beklettik, yumuşattık. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık böyle bir karıştıralım. Bunun şekerini e, çoğaltabilirsiniz de arkadaşlar. Tadını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kuru malzemelerimizi katıyoruz. Şekeri bazen çok tatlı ister, bazen bazen biraz hafif olsun ister. Şöyle şunları bir karıştıralım. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Şöyle bir kurabiye hamuru, çok sert değil, yumuşak da değil, kulak memesi kadar orta şekilde bir hamur elde ettik. Şimdi bunu yuvarlayıp yağ tepsimizi koyalım. Sonra da yüz elli yüz altmış derece ısıtılmış fırınımızı sürelim, pişmeye bırakalım. Sonucunu göreceğiz. Kurabiyelerimizi yaptık. Tepsimizi dizdik arkadaşlar bu şekilde. Şöyle iki tepsi oldu. Şimdi fırınımızı da açtık. Kızıyor. Süreceğiz inşallah, pişireceğiz. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Mis gibi dışı çıtır, içi yumuşacık. Deneyin. Bol vitaminli kuru meyvelerle. Siz de deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Çayın yanında ikinci saatlerde. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için yorumlarınızı bekleriz. Hayırlı günler.